İlgili biz konuya geçelim isterseniz. Burası Gözlükçüler Derneği. Siz bu kendi sorunlarınızı aranızda başka yerde görüşürsünüz. Şimdi son olan durumla ilgili ben size bir bilgi vereyim. Yani biz bu işin içinden temizlenerek çıkmak istiyoruz. Bunda başka bir çaresi yok çünkü bizim meslektaşımız sıkıntı içinde. Biz meslektaşımızın sıkıntısını gidermek zorundayız. Biz ilk yarısı 5-0 bitmiş bu maçın son 15 dakikasında oyuna girdik. 5-4 şerefli bir mağlubiyetle işin içinden kurtulmaya çalışıyoruz. İşin durumu bu. Şimdi bizim yaptığımız son görüşmelerde de bu top tamamen sizin kucağınıza bırakılmış vaziyette. Yani bu ayın içinde siz bizim gözlükçülerimize karekod veremeyecek durumda olursanız ya ellerindeki malı geri almak zorunda kalacaksınız, size iade edecekler ve bunu da siz de kabulleneceksiniz. Veya bizim meslektaşlarımız sizi şikayet etmek zorundalar. Şikayet edildiği takdirde de onların söylediklerine göre şikayet edilen firmanın bir daha kolay kolay bu piyasada mal satabilmesi zor olacaktır. Yani işin tamamen özeti bu. Yani bize SGK tarafından söylenilen bu. Yani bu da nereden kaynaklanan bir şey? Bu zamana kadar ne sizin ne bizim hiçbir şeyden haberimiz olmadı yapılanlardan. Onun için de yani gözlüğün de çerçevenin de camın da böyle bir statünün içine sokulması bu duruma getirdi. Sonra bu şeyin herkesin sosyal bir güvencesinin olması bizi bir çemberin içine soktu. İster istemez biz malımızı artık SGK'dan başka hiçbir yere satamıyoruz. Dolayısıyla sizi de zaten bunun içine TÜTOK meselesi için sizi de oraya soktular. Birbirimizle böyle bir bağlantı kuruldu. Biz nasıl ki SGK'dan başka kimseye doğru dürüst mal satamayacaksak, siz de bizden başkasına mal satmanız mümkün değil. Yani burada bir oyuna getirildik. Bu yeni bir hadise değil. Şimdi SGK bize şunu söylüyor. Ben karekodsuz mal almayacağım. Ne yaparsanız yapın diyor. Şimdi böyle bir şeyin içine girdik hep beraber. Şimdi o bizden karekodsuz mal almayacağına göre biz de sizlerden karekodsuz mal almayacağız. Ve siz bizim elimizdeki, mesela diyelim ki ben sizden daha önce alışveriş yapmışım. Elimde sizin stoğunuz var. Yani şu 2012 içindeki olan bütün stoğunuz. Benim gibi 1500-2000 tane camım var elimde. Eğer bunların karekodlarını bana bu hafta içinde vermediğiniz takdirde ya benim elimden malımı alacaksınız, bir şekilde karekodlayacaksınız veyahut da bunu iade olarak kabul edip alacaksınız. Yani size başka bir çözüm bırakılmıyor. Eğer yok biz böyle şey kabul etmeyiz dediğiniz zaman sizi şikayet etmek zorunda kalacağız. Sizi şikayet ettiğimiz zaman da yani belki de bu piyasadan çekilmek zorunda bile sizi bırakacaklar. Yani size malınızı dahi sattırmayacaklar bu piyasada. Bu adamların söylemleri bu. Ve bununla ilgili de bir açıklama her an bekliyoruz. Açıklama yapılacağı da söylendi. 1-2 saat içinde de böyle öğle saatlerine kadar da SGK'nın böyle bir açıklaması olacak.
Şimdi durum bu. Biz Ankara'da dün bir toplantı yaptık. Dün değil, önceki gün Ankara'da yaptığımız toplantıda bu işbirliği falan filan da çağırdık. Amaç bu süreyi uzatmak. İşbir bize orada dedi ki ya biz dedi bunu Mustafa Bey, İşbir'in genel müdürüymüş. İlk defa tanıştım kendisiyle. Onun söylediği aynen şu. Bizim bunu hemen verebilmemiz mümkün değil. Bizim bilmem kaç milyon tane camımız var. Bunları karakodlayabilmemiz de mümkün değil. Sonra o kadar gözlükçüye cam vermişler. Herkesin elinde İşbir'in camları var. Biz gidip onları teker teker karakodlamamız da mümkün değil. Ne olacak? Ya bu süreyi uzatmamız lazım. Tamam. Ama bu süreci uzatmak için sizlerin bir harekette bulunması lazım. Sizden hiçbir hareket yok şimdiye kadar. Hep bu iş bizim üzerimize yıkılmıştı. Hep bunun mücadelesini biz verdik. Ve ondan sonra gittik. Görüşme sırasında bize söylenen laf şu. Ya dediler biz daha bugün konuştuk İşbir'le. Ve İşbir ben çarşamba günü hazırım dedi. Ondan sonra Mustafa Bey'i aradım. Mustafa Bey dedim. Böyle böyle bir şey söylenmiş. Ya dedi işte dedi, bizim dedi bu konuyla ilgili çalışan dedi bir elemanımızın söylediği bir şey dedi. Böyle. Tamam da ya siz koskocaman genel müdürsünüz. Büyük İşbir gibi bir şey firmanın. Sizden habersiz sizin bir elemanınız nasıl böyle bir şey söyleyebilir ya? O zaman dedim bana çarşamba gününe, yani benim dedim elimdeki malların dedim büyük bir kısmı dedim sizin camlar. Çarşamba gününe kadar bana dedim karakod vermediğiniz takdirde ben dedim sizi şikayet edeceğim. Çarşamba günü ben hazırım dedi. Ya senin daha bir ayda hazır olman mümkün değil. Hep beraber toplanıp, hep beraber toplanıp gidip bu konuyu sizin orada konuşmanız lazım.
Kare kod verse ne olacak abi? Kare kodu ben sana yarın vereyim.
Ve bir de şu var, sizin de bir derneğiniz var. Sizin derneğiniz sizin için ne yapıyor? Ne yaptı? Sizi bu belaya sokan zaten onlar. Yani bir şey söylemek istemiyorum ama insan bir yerde de dayanamıyor ve söylemek zorunda kalıyor. Şimdi bu işi nasıl ayıklamayı düşünüyorsunuz? Biz sizden bunu öğrenmek istiyoruz.
Sistemdeki aksaklıkları nasıl gidermeyi düşünüyorsun peki?
Vallahi sistemdeki aksaklıklar bile şu an siz...
Hayır, benim söyleyeceğim şu, pardon.
Hı.
Ben artı bir organikten elimde 1500 tane var şu anda.
Hı hı.
Ben 1500 tane olarak girdim. Sen 3 ay boyunca da bunu sattım.
Hı hı.
Ben her artı bir organiğin, 1500 tane organiğin medulladan düşürdüğün o seri numarası çıkıyor ya orada. Nasıl takip edeceğim? Sene sonunda ben envanter bildirirken elimde şişik bir envanter çıkarsa, yani maliye çekerse onu, sonuçta onun amacı ne? Kaçan önlemek için seri numarası vermek, elimdeki malın envanterini bilmek.
Hı. Peki siz bu zamana kadar hiç gidip de bu konuyla ilgili görüşme yaptınız mı?
Karşımızda muhatap yok. Kimle? Şükrü Hanım'la mı görüşeceğiz?
Hayır Şükrü Hanım, sizin konu, sizin karşınızdaki muhatap, bakın Şükrü Hanım sizin muhatabınız değil.
Yani benim ne iş yaptığımı bilmiyor Şükrü Hanım. Ben ne anlatayım buna?
Şükrü Hanım bizim muhatabımız.
Tamam.
Durum bu.
Biz kimle görüşeceğiz peki?
Şimdi siz tutup da gidip göreceksiniz. Görüşeceksiniz. Sağlık Bakanlığı.
Sağlık Bakanlığı.
Evet. Sizin muhatabınız burada TÜTÜP oluyor. Çünkü siz toptancısınız, ithalatçısınız, yerli üreticisiniz.
Peki çok özür dilerim. Başkan çok özür dilerim.
Buyurun.
Kare kodu TİTUP mu istiyor, sağlık SGK mı istiyor? Şükriye Hanım mı istiyor?
Şimdi bakın, SGK'nın bizden istediği şu.
Ama bakın bak burada bir çelişki algılıyorum. Özür dilerim.
Hiçbir çelişki yok.
Yani TİTUP mesela
Şimdi Tuğrul Bey'in
Hiçbir çelişki yok.
hani kare kodu sağlık SGK istiyor diye biliyorum ben.
söylediği işi belki daha kolay TİTUP.
Bakın şunu söylüyor SGK. Ben kara kodsuz mal almayacağım gözlükçüden diyor. Son derece açık. Yani ben tutup da SGK'ya mal satacağım zaman, faturasını keseceğim zaman, yani daha önceden bunun kare kodunu girmiş olmam lazım. Yani bunu onların medula sisteminin kabul etmiş olması lazım. Sizden aldığım ürünün de kare kodunu oraya girdiğim zaman tanımlanacak. Gözlük çerçevesinde oraya girdiğim takdirde bu tanımlanacak. Bunun tanımlanabilmesi için siz TÜTÜP'ta işinizi bitirmiş olmanız lazım.
Şimdi zaten bence bu tedarikçilerin ya da üreticilerin tek sıkıntısı TÜTÜP'teki işlerin ağır işlemesi.
Zaten
Biz de şu an seri numarası kayıt aktarım aşamasına geldik.
Tamam da bakın SGK bu işi sizin üstünüze şey yapıyor.
İşte.
Bu kadar zamandır hiçbir şey yapmadılar, hiçbir şeyleri olmadı.
Tuğrul Bey, şöyle bir şey var. Demin aslında çok güzel bir tanımlama yaptınız. Ben Antroptek'ten bu arada Suat Çam ismim.
Buyurun.
Hayırlı olsun yeni görevinizde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani aslında biz dediğiniz doğru.
İyi böyle, iyi böyle, iyi. Böyle iyi.
Yani şu anda öyle bir noktaya geldik ki tam da dernekte bir görev değişimi oldu.
Abi böyle iyi. Rahatsız olmayın lütfen.
Siz de belki derinlemesine bundan önceki süreci bilmiyordunuz.
Abi rahatsız olmayın. Birazcık ayakta durun. Biraz.
Evet.
Birden her şey
İşte diyorum ya, biz son anda 15 dakikada girdik maça. Biz 5-0 mağluptuk.
tabii yani
5-4 yaptık. Şerefli bir yenilgiyle işimizi temizledik.
şimdi şöyle bir nokta var. SGK hani demin söylediğiniz şeyler böyle hani malı iade edilecek, işte gerekirse iade edin.
Evet.
SGK bunları hangi hukuksal sürece göre dayanarak söylüyor?
TÜTÜP'ün hukukuna dayanarak söylüyor.
Ya o bir hukuksal bir süreç değil. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı. Yani bakın ortalık şimdi siz ne derseniz deyin, biz bu zamana kadar söylediklerimizi kabul ettiremedik onlara.
Bugün yok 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 şöyle bir noktanız var. Yani biz bugün gözlükçüler bu sorunlar yani reçetem benim kabul etmiyorsa ben reçeteyi almıyorum dediği anda tüketici kimden gözlük alacak?
Hı hı. Hı hı. Evet. Bakın bu onları ilgilendirmiyor.
Ya, o çok ilgilendirir. Halk onlara o tepkiyi verdiği anda çok ilgilendirir.
Anladım da halkın tepki falan verdi.
Yani sistem bozuk.
Bak bu ay sonuna kadar, bu ay sonuna kadar bunlar çözülecek. Sistem konusundaki önümüzdeki hafta beraber çalışmamız olacak onlarla. Ve biz bütün şeylerimizin, üyelerimizinkine, bütün sistemlerini onlarla beraber, bütün dernekler bir 10-15 gün içinde bunu şey hale getireceğiz. Çalışır hale getireceğiz.
10-15 gün.
10-15 gün içinde çalışarak, onun için de zaten şu an biz almış olduğumuz siparişlerin arkasındaki da şey var, reçetenin arkasında damga basıp şey yapıyoruz ya, ne verdik, o da aldım mı almadım mı diye imzalıyor.
Hı.
Tarih atmanın dışında tüm işlemleri aynen yapıyoruz. Bu ay sonuna kadar bunların hepsini bizim meslektaşlarımızın girmek mecburiyeti var.
Elektronik reçeteye ne zaman geçecekler?
Herhalde öyle, o zaman da öyle bir sancı da o zaman yaşayacağız yani.
2013.
Hayır yani zaten 1 Temmuz'da basması vardı elektronik reçeteye
Ocak 2013 planlanıyor optik reçeteler için.
O da 5-6 ay uzayacaktır yani, şey değil.
geçeceğim.
Yani önce şu sistemin bir oturması lazım.
Peki Medula sisteminde şöyle bir yanlış var. Yani eğer görürseniz bir deneme için parti numarasını değiştirip aynı seri numarasını verdiğiniz zaman Medula gene görmüyor.
Hı hı. Güzel kardeşim, bu sizin onlarla ilgili sorununuz.
TİTUP'la alakalı değil, Medula görmüyor ama ben TİTUP'a kaydedebiliyorum.
Ama o zaman gideceksiniz şeye, SGK'ya.
Ama Medula benim şey değil, Sağlık Bakanlığı'na ait değil Medula. Hayır yani gözlükler açısından söylüyorum. Yarın biz bununla karşılaşacağız.
Hı hı. Bakın biz yarın öbür gün çok şeyle karşılaşacağız. Şimdi amaç şu. Siz gidip bir süre isteyin. Bastırın. Bakın biz bu kadar zamandır bastırmıyoruz. Bastırıyoruz. Ama sizlerin hiçbir hareketi olmadı.
Siz bir daha ne zaman gidiyorsunuz abi?
Hayır, süre isteme açısından değil, bu başka bir konu.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz SGK'ya gidiyoruz.
Tamam ya yani gideceğiniz zaman o zaman beraber buradan biri
Vallahi bizi hiç beklemeyin. Bakın biz artık çalışma şeyimiz bizim değişik bir sistem almış vaziyette.
Ama burada yani pardon başkanım.
Biz ayrı bir şeyden ayrı bir şekilde çalışma yapıyoruz. Artık biz bunu oturtmaya çalışıyoruz. Bizim başka çaremiz yok.
Yani sizin bağlı bulunduğunuz derneğin de artık bir şey girişimde bulunması lazım.
Bir şey yapması lazım.
Yani şu durumunuzu onların anlatın. Çünkü bizim bir anlamda muhatabımız olmuyor.
ya şimdi fark etmiyor abi. Ben idam edeceğim de desen adamın zaten RX yapanın hiçbir çaresi yok zaten yani.
Ama işte bakın bütün bunları gidip anlatmanız, konuşmanız lazımdı orada. Şimdi adamlar bunları bilmiyor.
Yani öyle bir şey ki olmayacak şeye istiyor yani.
Adamlara biz birçok şey söylediğimiz zaman siz devreden çıkın diyor.
Olmayacak şeyi istiyorsa.
Yani bizim sizle olan ilgili durumumuzda artık bizim devreye girmemiz gibi bir şey değil.
Peki.
O şunu söylüyor. Siz benim muhatabımsınız diyor. Ama toptancı sizin onun muhatabı değil. Durum bu yani.
Buradan bir konsey.
Yani bizi şu an ayırmış durumdalar birbirimizden. Sizin konumunuz başka, bizim konumumuz başka. O duruma getirdiler vaziyeti.
Yani belki şu öneri olabilir. Bu bizim söyleyebileceğimiz, sizin derneğiniz Sağlık Bakanlığı'ndan da bir yetkili alarak yanınıza, sizden de temsilci alarak SGK'ya gidip bu durumun açıklanması olabilir. Yani gözlük cam durumunun, gözlük cam imalatının karekod üretmedeki işte zamanı, süreci, ama bu artık sizinle, çünkü başkanlar bilmiyorum haberiniz var mı?
Yani sizin bir kendinizi anlatmanız lazım.
Geçen hafta Ankara'da yatıp kalktılar kaç gün ve aşılamıyor yani. Çünkü bizim sözleşmenin gereği ben bunları istiyorum deyip işin içinden çıkabiliyor SGK. Ama biz bunu üretemeyecek durumdayız veya bu kadar zamana ihtiyacımız var gibi bir açıklamayla gidebilirsiniz. Buna da bir engel yok. Ama hatta Sağlık Bakanlığı'ndan da yanına birisi.
Yani bu kadar kişi toplanıp giderseniz bakın bir şeyler elde edebilirsiniz. Yani bizim sizi buraya bugün çağırıp toplantı yapalım dememiz sizin açınızdan bunu söylüyorum. Ne olursa olsun biz bu piyasanın içindeyiz. Ve biz beraber çalışmak zorundayız.
Başka çaresi yok. Yani siz bize mal satacaksınız. Biz de onlara mal yok.
Diyorsa
Yani siz, şimdi bakın şu, hemen siz bu akşam yola çıkın, gidin Ankara'ya. Birkaç kişi aranızdan temsilcim yoksa hep beraber giderseniz bence çok da daha iyi olur. Şükriye Hanım'dan randevu alın. Oturun Şükriye Hanım'dan görüşün. Şükriye Hanım, bizim durumumuz budur. Çünkü Şükriye Hanım eğer bizi bir dakika, eğer Şükriye Hanım bizi uzatırsa siz de uzarsınız.
Bu sizin söylediklerinizden haberi yok onların. Şu konuşulanlardan haberi yok SGK'nın.
Eğer bizi uzatamazsa sizin de çıkarınız yok. Yani esasında şey bizi uzatması lazım.
O zannediyor ki tuşa basıp alacaksın.
Yani siz bize bağlısınız şu durumda.